Hepinize merhaba personel, değerli mi değerli ben Yavuz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki katalog kodlarını deneyeceğiz sizlerle birlikte. TikTok'tan buldum bu kodları. Bakalım hangisi gerçek hangisi yalan, bunları sizlerle birlikte deneyip görmeye çalışacağız. Sizlerden bir ricam bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni karakterimiz olmuş. Aslında aynı karakter ama biraz elleri büyüttüm. Biraz kilo aldı karakterimiz. Biraz da suratı değişti. Gördüğünüz gibi biraz daha ciddi olduk. Şimdi sizlerle birlikte kodlarımızı denemeye başlayalım arkadaşlar. İlk önce penguen kodu var. Bildiğiniz üzere Roblox'ta yeni bir tane, muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Roblox'ta yeni bir tane item geldi. Penguen olabiliyorsunuz. Ve bu da çok ünlü bir item. Şimdi sizlerle birlikte onun kodunu göstereceğim. Kodumuz bu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte enterlayalım isterseniz. 3, 2, 1. Niye olmadı? Abi kod gitti, inanamıyorum ya. Arkadaşlar şimdi enterlıyorum. Enter. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar penguene dönüştük. Kodumuzu gördüğünüz zaten. Böyle oyunda penguen olabilirsiniz ya da şöyle göstereyim, evleri patlatabilirsiniz. Mesela burada bir ev var. İstiyorsanız hemen bir patlatmayı deneyelim. Hatta şu saçımı da çıkartayım ben sizler için. Belki öyle daha iyi gözüküyor. <laughs> Bıçaklarım da arkadan sarkıyor gördüğünüz gibi. Ev kilitli. Ama biz durur muyuz? Durmayız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şuradan bir tane hemen zımbırtı alalım, yatak. Evine gireceğiz. Ay ya, yanlış koydum yatağı. Heh. <laughs> Gördüğünüz gibi penguen olarak soygun da yapmadım demem artık. Şimdi burada kasa olması lazım. Kasa nerede arkadaşlar ya? Buradaki da kasaları hiç ezberimde değil biliyor musunuz? O yüzden sıkıntı çıkabilir. Aa lan buradaymış kasa. Tuvalette herhalde arkadaşlar sıçarken affedersiniz kasadan para çalacağız. Öyle oluyor ha. Bombayı alıp şimdi patlatacağım. Muhtemelen gelecek kız. Şöyle koyalım. Ve patlatıyorum. 3, 2, 1. <laughs> Patladı, paraları alıyorum. Oğlum bu ne ya? Bu ne biçim bir kasa? Yani penguen olarak tuvaletimi yaparken para çalıyorum ama. Gördüğünüz gibi paraları çaldık şimdi ananı banlamadan kaçmamız lazım. Arkadaşlar banlanmamamız lazım. Banlanırsak çok üzücü olur. Ben neyse para... Oğlum niye çıkamıyorum lan evden? Oğlum açsana kapıyı it. Tamam. Çıktım ve paraları da aldım.
Şöyle. <laughs> Lan. <laughs> Gördüğünüz gibi paraları aldım. Böyle, bu da böyle bir kod arkadaşlar. Böyle penguen olabiliyorsunuz bu kod sayesinde. Arabayı çaldım bu arada. Çok güzel. Artık araba benim. Bu araba acaba şey mi? Ya yok değilmiş. Premium mu dedim de değilmiş. İstiyorsanız öbür kodumuza geçelim dostlar. Öbür kodumuz ise arkadaşlar kedi olabiliyorsunuz oyunda. Biz şimdi sizlere kedi olacağız, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kedi oldum. Sizlere kodu göstereyim şuradan. Kodumuz bu arkadaşlar. Bu kodu yazdığınızda böyle sevimli mi sevimli, tatlış mı tatlış bir kediye dönüşebiliyorsunuz. İstiyorsanız bir de böyle ev soyalım. Bekleyin. Her şeyimiz hazır nasıl? <laughs> Oğlum kedi ağzından para tükürüyor. Pardon, para yiyor kedi. Şimdi böyle hemen bir ev bulalım. Sizlerle soy... Oh, yeni evimiz. Hayırlı olsun. Ama buranın kasası nerede gerçekten hiç bilmiyorum. Ana, içeride bir tane kız var. Bizi ispiyon edebilir. Oğlum. Kedi o kadar büyük ki arkadaşlar. Biz bununla nasıl soygun yapacağız abi? Zaten kediyi yani affedersiniz kafasını çevirse görecek. Ha, burada yetim. Lan kapı açıkmış. <laughs> Kapı açıkken biz niye soygun yapmaya çalışıyoruz? Burada bir tane şimdi kasa bulmamız lazım. Ama kasa zor buluruz ya. Kasa yine tuvaletteyse artık. Heh, tamam. <laughs> Tuvalette olsa gerçekten değişik olurdu. Eğer... Ne oldu lan? Evi biraz bozalım. Oğlum nerede kasa? Kasayı bulmamız lazım arkadaşlar ya. Ama maalesef galiba kasayı bulamayacağız. Ya banlandı şerefsiz. Hayır ya. Banladı çocuk ya. Yani biz o kadar şeyiz ki affedersiniz. Banladılar, bizi sevmediler. <laughs> Bu da böyle bir kedi arkadaşlar. Böyle de şunları çıkartabilirsiniz, şu envanterinizdeki şeyleri. Öyle yaparsanız daha güzel olur. Bunun da kodunu tekrar sizlere göstereyim. Kodumuz bu arkadaşlar. İstiyorsanız öbür TikTok kodumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi ise dostlar şimdi ise kurbağa olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi kurbağa kodunu da hemen giriyorum. 386 386 731 arkadaşlar. ID error diyor.
Buna bir bakmam. Şimdiki kodumuz ise gördüğünüz gibi tavuk olma kodu arkadaşlar. Şimdi sizlere kodu göstereceğim. Eğer bu kodu girerseniz böyle tavuk olabiliyorsunuz. Tabii ki de zıplarken kollarınız birbirinize ayrılıyor. Biraz saçma olmuş. Ama böyle çok komik kasa soygunu yapabilirsiniz. Kod istiyorsanız sizlere hemen göstereyim. Nereden kod gösteriyor? Ha, tamam. Şu kodumuz bu arkadaşlar. Bu kodu girerseniz böyle küçük mü minik, minik mi minik, ne biçim cümle oldu ben de anlamadım. Bir tavuğa dönüşebilirsiniz. Şimdi sizlerle tekrardan bir ev soygunu yap. Aa, buradan banladılar bizi ya. Tamam bu aa. Aa, iyi, içeride birileri var. Şimdi arkadaşlar burayı soymaya <laughs> çalışacağız. Ama şuradan bir merdiven bulsak güzel olur ya. Aynen öyle. Bir merdiven bulmamız lazım. Çok küçüğüz bu arada ya. Banlamaları zor olur bence. Şimdi içeriye gireceğiz. Ay. Yanlış yaptık. Girersem çok iyi olur. Oğlum bug'a girdim lan küçüklükten dolayı. Arkadaşlar arada kaldım. Bug'a girdim, o yüzden reset çekeceğiz ya. Hayak ya. Kodlarımız arkadaşlar bu kadardı. Bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Ama ben o evi tekrardan girmeye çalışacağım. Ama bug oluyor işte. Ha, yatağım da yokmuş bu arada ya. Yatak da gitti. Şöyle şuraya koyalım. Ters koyuyoruz. Biraz ters koymamız lazım. Heh. Tamam, artık içerideyiz. Şimdi hızlıca koşmamız lazım. Kasa nerede bilmiyorum. Koş, koş, koş. Kasa nerede? Kasanın burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Kasayı patlatalım bak, komik olsun hem desinler işte nasıl patladı falan. Aa, kasa bulmak gerçekten çok zor bir sıkıcı bir iş. Yine tuvalette mi ya kasa? Anam orada sandım ya. Oğlum nerede kasa? Arkadaşlar kasa nerede ya? Heh, kasayı buldum. Şimdi hazırsanız patlatıyoruz. Şöyle parayı elimizden silelim. Nasıl olsa yeni para gelecek. Boom. Şimdi kasanın olduğu yere koyacaklar arkadaşlar. Ama ben de saklanacağım. Bakalım gelecekler mi arkadaşlar. Kasayı çünkü patlattım. Muhtemelen buraya gel.
Oyundan çıktılar diyecektim. Hayır, çıkmamışlar. Oğlum oyundan çıkmadılar. Ben nasıl evin dışına çıktım o? Evet, Brookhaven bozuk olduğuna dair bir kanıt daha bulduk arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız sizlerle birlikte videoyu bitirelim. Bu tavuğun kodunu size tekrar göstereyim. Tavuğun kodu var arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere yaparsın o değerli mi değerli üyeleri ben yepiniz. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim ve adios dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.